Sayın Divan Başkanımız, Sayın Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerim, saygıdeğer divan üyelerimiz ve ekranlarından bizleri takip eden değerli taraftarlarımız. Başkanımızın destekleriyle birlikte geçtiğimiz sezonun namağlup Türkiye Ligi şampiyonu ve Avrupa üçüncüsü takımımızın çekirdek kadrosunu korumuş olup bazı pozisyonlara takviye yapmış bulunmaktayız. Tuğçe Canıtez, Olcay Çakır, Turgut, Alina Yakupova, Kayla McBride, Satu Sabali, Jasmine Thomas ve Kia Stokes ile sözleşme yeniledik. Yeni transferlerimiz ise Helena Siyak, Amanda Zahui, Alperi Onar ve Manolya Kurtulmuş oldu. Ancak Helena Siyak'ın sağlık kontrolünde dizinde sorun olduğu ortaya çıktı ve kontrattan çıkmak zorunda kaldık. Onun yerine Elizabeth Williams ile anlaştık. Satu Sabali'nin aşil tendonunda çıkan sorun sebebi ile Ekim ayında bize katılamadı. Kasım ayı itibariyle antrenmanlara başladı ve artık aramızda olacak. Euroleague'de Amerikalı hakkımızda olduğu için guard pozisyonu için Avrupa pasaportlu eski oyuncumuz Bria Hartley ile anlaştık. Ve o da Ocak ayı itibariyle takıma dahil olacak. Euroleague sezonu ilk maçı Galatasaray deplasmanı ile başladı ve biz salondan 89-69 galibiyetle ayrıldık. Avrupa'da takımımızın tamamlanamamasından kaynaklı 3 mağlubiyet 2 galibiyet almış olmamıza rağmen Türkiye Ligi normal sezonunda Galatasaray ve Beşiktaş derbileri de dahil olmak üzere 4 galibiyet ile namağlup yolumuza devam ediyoruz. Tüm branşlara başarılar dileriz.